Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin ünlü oyuncularından olan Birce Akalay'dan yeni paylaşım geldi. Birce Akalay Çorum'da sokak köpeklerine zulüm edenleri çekip paylaştı. Birce Akalay deprem bölgesinde köpekler hayat kurtarırken siz onlara zulmediyorsunuz notuyla fotoğrafları ve videonu Instagram hesabından paylaştı. Ben de YouTube kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar, yeni video, fotoğraf ve haberler izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.